Bu hafta sizlere yepyeni bir Metaverse projesinden bahsedeceğim. Projemizin adı Sidus Heroes. Tabii bu proje birden roketleyip gider mi? İnanın bilmiyorum. Ama henüz büyük borsalara bile girmemiş. Hele hele oyunu daha demo aşamasında olan bu projeyi bu hafta sizlere anlatayım diyorum. Hatta projeyi anlattıktan sonra oyunla ilgili sizlere püf noktalar vererek oyunu oynayayım diyorum. Ne dersiniz? O halde hiç durmadan hemen başlıyoruz. Öncelikle her videoda olduğu gibi Sidus'ın değeriyle incelemeye başlayalım. İki tane Sidus var. İlki olan mavi logolu, daha doğrusu Sidus, bu ekosistemin oyun içi token'ı. Yani oyun içinde kullanılan, alım satım yapılan token diye kısaca açıklayabiliriz. Senate, yani kırmızı logolu olan yönetici token'ı. Anlık değerleri malum görüyorsunuz. Tabi borsalara girince bu değerler değişecektir. Sidus Play to Earn tarzında bir oyun. Yani oyuna belli miktarda Sidus yatırıyoruz ve yatırımın ardından oyunu oynadıkça kazanıyorsunuz. Bu videoyu hazırladığım sırada oyun demo sürümü olarak çıktı. İleride tam sürüm olduğunda dilerseniz gıcır gıcır bir inceleme daha yaparım. Tabi bu demoyu video sonunda da oynayacağım. Öncelikle web sitesindeki bu projeyle ilgili açıklamalara bir göz atalım. Malum bunu sadece oyun gözüyle görecek, oyun oynayıp para kazanmayı amaçlayanlar olduğu gibi yatırım yaparak Sidus'tan bu yolla bir kazanç sağlamak isteyen arkadaşlar vardır. Herkese hitap eden detaylara bir bakalım bakalım. Size iki tür token olduğundan bahsetmiştim. Web sitesindeki bu açıklamalarda token dağılımını göstermekte. Öncelikle Senate dağılımına baktığımızda sayının hem Sidus'tan az olduğunu hem de proje yapımcıların Senate için kendilerine yüzde yirmi birlik bir pay ayırdığını görüyoruz. Ekosistemde de az dağıtım olacak. Bu da basit bir mantıkla az ulaşılan bir token olacağını işaret ediyor. Gördüğünüz gibi Sidus'ta proje ekibi kendine yüzde altı buçuk gibi cüzi bir oran ayırmış. Kısacası Sidus tutarsa iki şekilde de köşe oluyorlar. Sidus, Metaverse projeleri içinde oldukça dikkat çeken bir proje. Proje ekibine baktığımızda da hem oldukça kalabalık bir ekip var, hem de kişisel donanımları gayet iyi durumda. Fotoğrafların üzerine geldiğinizde proje ekibi hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Son olarak oyunun demo versiyonunu oynayalım ve oyun hakkında da bilgimiz olsun yani. Oyunun ilk odak noktası arena savaşları şeklinde olacak. Ekiplerin birbiriyle savaşacağı ve bu savaşlar sonucunda karakterlerini yükselten ödüller kazanacağı bir arena olacak. Standart oyna kazan tarzında olduğunu daha önceden belirtmiştim. Oyuncular kahramanlarının kazanma şansını arttırmak için bileşenler ve oyun kıyafetleri satın alabilecekler. Tabi bunu Sidus'la yapacaklar. Her karakterin takımda gerçekleştirebilecekleri değerli özellikleri, istatistikleri ve rolleri olacak. Zaten Sidus proje ekibinin de oyun geliştirme konusunda tecrübeli olduğunu düşünürsek oyun konusunda umutlarımız daha da artıyor. Bu bilgiler ışığında artık demo sürümü oynayabiliriz.
Sidus beta sürümü incelemesiyle karşınızdayım. Henüz elimde Sidus'ın N F T'si olmadığı için kapalı beta sürümünü ne yazık ki sizlere tanıtamayacağım. Ama herkese açık bu sürümle ilgili tüm ayrıntıları sizlere vermeye çalışacağım. Öncelikle gördüğünüz karakteri W, A, S, D tuşlarıyla yönlendirebiliyoruz. Hemen şöyle ufak bir hareket yapalım. Ve buradaki karakterin yanına geliyoruz ve E tuşuna bastığımızda objeleri ve benzeri özellikleri aktif ediyor. E tuşuna bastığımızda bizlere hemen sol tarafta bir özellik gösteriyor. on beş tane kutuyu, on beş tane kutucuğu doldurabileceğiz. Öncelikle en baştaki güç. Yani bu karakterin bize vereceği karakterin gücünü buradan istediğimiz kadar doldurabiliyoruz. Mesela ben belli bir miktar doldurayım buradan. Onun altındaki dayanıklılık. Dayanıklılığı hemen birkaç tane doldurayım. Sonraki çeviklik ve en alttaki de tepki hızı. Onu da bir yapayım ve kabul edeyim. Böylelikle yanımıza bir yeni bir arkadaşımız gelmiş oldu ve bununla peki ne yapacağız? Bununla arenaya gidip orada savaşacağız. Arena hemen sağ tarafta kalıyor. Sağ tarafa gittiğimizde, pardon, savaşacağımız kişileri burada görüyoruz. Yine E tuşuna bastığımızda savaşmak isteyip istemediğimizi soruyor. Sol tarafı seçtiğimizde hemen savaş başlıyor. Karşılıklı ikiye iki bir savaş başlayacak. Gördüğünüz gibi enerjileri gösteriyor. Yeşil olan yerler enerji miktarları. Sağ tarafta gördüğünüz yerlerde silahlarımız. Hemen isterseniz bir örnek savaşı yapayım. Gördüğünüz gibi karşıda kırmızı olduğunda enerjisi gitmiş oluyor. Ve kendine enerji verdi. Ve bir saldırı daha yapıyoruz. Hemen karşı takım da tabii bize saldırı yapıyor. Yani bir o bir biz, bir o bir biz şeklinde devam ediyor. Şimdi biz bir yıldırım saldırısı gibi bir saldırı yapalım. Ve bir tanesini öldürdük. Kaldı bir. Yani ikiye bir kaldı. Bu karakteri de yendiğimizde normalde tabii gerçek oyunda arenada yendiğimizde bize Sidus ya da ve benzeri armağanlar verecekler. Şu anda tabii beta sürümü olduğu için herhangi bir kazancımız olmayacak. Sadece yendiğimizde yenmiş olacağız yani kısacası. Karşılıklı saldırılarımız devam ediyor. Hemen buradan da bir ateş edelim.
Ve ne yazık ki aldığımız savaşçımız gitti. İkimiz kaldık burada. Dişe diş bir mücadele oluyor. Birebir kaldık. Enerjisini yeniledi. Bende şu anda bir enerji yok. O yüzden biraz sıkıntı çekebilirim. Eğer bu eli kurtarırsam muhtemelen yeneceğim. Kurtaramazsam sıkıntı. Evet. Çok az bir enerjim kaldı. Bakalım ne olacak. Bir kaldı ve son bir şeyle bakalım yenebilecek miyim? Üç kaldı. Yine yenemedim. Saldırırsa öldüm diyecektim ki ne yazık ki kaybettik. Tabii bu beta sürümü olduğu için herhangi bir kaybettiğimiz bir şey yok. Sizlere bunun bazı özelliklerini tanıtmak istedim. Şimdilik benden bu kadar. Bir Metaverse projesinin daha sonuna geldik. Haftaya yepyeni bir projeyle karşınıza çıkmak dileğiyle diyorum. Ayrıca bir bakmışım belki de kanala abone olup bildirimleri açmışsınız. İşte o zaman beni de çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Görüşmek dileğiyle.